Ablası, biz de geldik. Hadi Derin de al bakalım. Derin de çok istiyor buraya gelmek. Al bakalım, tut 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 ablası. <laughs> Derin çok seviyor. Al bakalım oyuncaklarını Derin. Ablası bebeğini de ver ona. Bebeğiyle de oynasın. Düşme düşme. Derin. Derin oturdu.
Bunu yaptı.
Hadi yap yap yap. <laughs> Çok sevdi. Ay düş ab- ablası tut tut düşmesin. Deniz çok sevdi değil mi? Derin hadi şıp şıp yap Derin. <laughs> Oyuncakları yakalamaya çalışıyor. Yeezy gel sen de gel. Ablası ver oynasın hadi. Ay düşüyor düşüyor, yakala yakala. <laughs> Yakala. Derin çok sevdi. <laughs> Keyif yapıyor. Ama çok yatırmayalım. Ağzına su kaçmasın.
Evet, su giyer.
Derin hadi bebeği yüzdür. Hadi bebeği yüzdür. Hadi bebeği havuza koy. Hayır ağzına değil. Bebeği havuza koy Derin hadi.
Ağzına koyma.
Hadi gel yüzdür ablası göz. Ay vermiyor. <laughs> Abla sana göstersin Derin, ver ablaya. Ay ablaya vermedi bebeği bak.
Ayaklarını koydu ağzına.
Ayaklarını yeme bebeğin. Ablası yavaşça al bakalım. Bak abla sana gösterecek. Bak böyle yapacağız.
Bak elini alıyorsun, tamam.
Bak buna koydu.
Sonra oturuyorsun. Sonra geliyor böyle.
Evet bak böyle yüzecekler. Aa çok güzel oldu. Gördün mü? Ay ay düştü. <laughs>